Arama Asya. Tek kelime daha konuşacak mecalim yok.
Madem biz Gönül'le kağıt üstünde evliyiz, o zaman Gönül neden benden bebek bekliyor?
Bebek mi?
Bebek? Doğru duydun Yusuf. Gönül'le benim bir bebeğimiz olacak.
Allah kahretsin. Vallahi nasıl yoruldum var ya. Bittim, bittim yemin olsun.
E, kıyamam ben sana ya. Dur ben sana şöyle güzel bir kahve yapayım da yorgunluğunu alsın. Hem Leman teyze de geliyordur şimdi. Ona da yaparım.
Dur bakayım sen bir dur. Bu ne bu?
Mübeccel teyzenin torunu oldu ya hani. Ben de öyle örnek buldum. Ona patik örüyordum.
Ya senin bu ellerin niye her şeyi bu kadar mükemmelleştiriyor? Hı? Hamarat sevdiğim benim. Şimdi bu eller ileride bizim çocuklarımızı kucaklayacak. Onlara patikler örecek.
İnşallah.
Hele bir de kızımız olup da sana benzerse var ya. Allah! O zaman dünyanın en mutlu babası olurum herhalde.
E, erkek olursa da böyle kesin senin gibi yakışıklı olur. Ben şeyi unuttum heyecandan.
Neyi?
Kahveyi. Ben ona gideyim.
Git hadi. Ben de yorgunluğumu unuttum işte.
Neden Gönül? Neden yaptın bunu bana? Niye bize bunu yapıyorsun Gönül? Niye alt üst ettin bütün hayallerimizi? Niye çaldın çocukluğumuzu? Niye yakıp yıktın bizi Gönül? Niye?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.